Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft yükledim ve bugün sizlerle birlikte yeni Minecraft açacağız ve oynayacağız. Bakalım ne yapacağız? Minecraft'ta bir dünya oluşturup ne desem şimdi <laughs> bilemedim. <laughs> Yükledim falan. Bilgisayarda normalde benim vardı ama hızlı olsun yok ya. Kolay. Kolay olsun oğlum. Ne yapacağız? Kolay kolay. <laughs> Çünkü ilk defa girdiğim için her şeyler yazabilirler. Kusura bakmayın bu arada böyle şeyler olursa. Allah'a çok heyecanlı. Neyse, Minecraft bölüm 1'e hoş geldiniz arkadaşlar. Alkış. Niye kimse alkışlıyor? Alkışlamıyor. Ha doğru. Bir tek ben varım. Neyse bu yüklensin, hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar. Yüklendi. Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Ya bir de doğduğum yere bakın ya. Aa, şurada odun var arkadaşlar. Oo, köy de var. Çok şanslıyız. Bu ne? Bunu dövebiliyoruz. Dövelim o zaman. Ana bu bizim şey ya. Mahmut amcanın böceği. Bakalım Minecraft'ta yapabileceğimiz şey yapabilecek miyiz? Haydi bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Odun kırıp geliyorum. Cemo'da geçemeyeceğim zaten. Nasıl geçileceğini de bilmiyorum. Ya yani bir defa oynuyoruz. Bölüm 1. Minecraft bölüm 1 part 2 için 10 like istiyorum. Günlerdir bugünü sayıyorum. İnşallah başarırız. Şimdi buranın şeyini öldüreceğiz. Iron golemini. O ne kadar zor bir oyun ya. Bir tane şuradan. Bir tane şuradan crafting table, bir tane de ok yapalım. Aa, bir tane odunumuz kalsın. Neyse boşver, onu da yapım için kullanırız. Yemek toplayacağız. Ana küçük. Bücür. Gel buraya. Bücür. Bir tane vurdum. Hakkını helal et.
Koşalım. Koş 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 koş. Şuradaki evlerde bir şey olabilir arkadaşlar. Gösteriyorum size yuvarlak olarak. Ama yemek toplayalım. Çünkü yemek yemek içindir. Ne kadar iyi Türkçem var ya. Neyse inşallah bu tutar. Tutmazsa da tutsun. Elinde sonunda tutacak bu. Tutmazsa tutmasın, bize ne. Artık bu evde kalacağım. Yanına da saman balyası koyayım da. Ya oğlum evin önünü kapatıyorum. Şöyle samanlarla şöyle bir şey yapalım. Bana yemek kalmıyor. Ya hemen sonra acıkınca toplarım. Şuraya spawn point'imizi alalım. Şurada hemen 2 dakika yemek yapalım. Acıktı çünkü. O bayağı bir şey yapabiliyorum. 3 tane de ekmek yapalım ya. Acıkmamışız da. Ne yapsak? Şuradan bir ekmek alalım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyor. Evet, yemeğimizi aldık. Hiç acıkmıyoruz maşallah. İlk önce dur bakayım. Bu arada aç kalırsam seni yerim. Bir tane de balta yapalım da oğlum. Ben ne yapacağım baltayla? Ya tamam, biliyoruz oyunu. O odunla kırıyorum. Bunlar neyle kırılıyor? Ha, bunlar da böyle. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben burayı şimdi kullanacağım. Allah golem. Saygılar abi. Abi senin ben suya girmek zorunda kalacağım. Abi ne kadar karizmatiksin ya. Ana bu böyle kaldı yine iyi. Bir tıkla şunu da vuracağım. Şu an olduğum hali bir görseniz. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu kesip hemen geri geleyim. Evet arkadaşlar, öldürdüm. 4 tane demir çıktı. Çok güzel. Seni özlemeyeceğim oğlum. Teşekkür ederim demirlerin için. Lazım da. De ben odun nasıl bulacağım? Ha, bir de bu var. Tamam, tarladan yemek yaparız. Hiç sıkıntı değil. Acaba kendi tarlamı mı yapsam? Şuradan birazcık çalsam çok da fena olmaz ha.
Yakında zaten şeyler var. Toprak var. Zaten bahçem tam yanında var zaten. Arkadaşlar bu bölüm 1 ya. Zaten kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Şaka. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Dislike atmayı sakın. Not dislike. Yes like. Mük abone olun. İnşallah tutmazsa birazcık sıkıntı. O da birazcık ya. Bu kadar aç kalırsam öleceğim. Oğlum benim odunum bitti. Siz ne diyorsunuz? Ben şey yaptım zaten, şunlar hepsini açılıyordu. Acaba hangisini yapsam? Çok şey kararsız kaldım bir tane. Bundan yapıyorum. Kazma mı yapsam, balta mı yap? Balta yapayım ya. Daha çok şey. Bunu yapıyorum. Görüşürüz. Bir tane demirim kaldı. Şimdi benim. Arkadaşlar hile yapmasam yapmayacağım tabii ki de. Hile yapmamam gerekiyor çünkü hilesiz oynuyoruz. Az önce nasıl kestiğimi sormayın. Tahta baltayla vurdum vurdum kırıldı. En sonunda yumruğumla vurdum. Bir kere kazmayla vurdum tahta. Arkadaşlar şu anda hepinize doğruyu söylüyorum. Tamam ben niye burada şey yaptım ya? Yeniden doğma şeyi ayarlanmasın. Şurası benim zaten. Arkadaşlar arkadaşım gelmiş. Her like ona bir zınk. Ne kadar güçlü bir şey ya. İlk defa bir şey öldürdüm. Gel lan buraya, köylü öldüreceğim. Bu sefer köylü öldüreceğim. Şaka yaptım, öldürmeyeceğim. Goleminizde yoksa ben bu eve geliyorum. Halısı da var çünkü. Hatta ben bu evleri birleştireyim. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Hasta olmak da mı suç ya? Hı. Acaba ne yapsam? Buradan da bir tane açalım mı? Buradan gireceğiz. Buranın girişlerini kapatıyorum.
Bu artık buradan gün doğuşunu, batışını görebilirim. Ve şuradaki o şeye gidebilirim. Odunu. Ha, buradaki hepsini çalmışım ben. Crafting table'ım var iki tane. Onların hepsini şolları kır. İkisini de buraya koy. Sonra üstüne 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 tamam. Uyuyabiliyor muyum? Uyuyabiliyorum. Güzel bir gün ve iş yap. Benim biraz daha bloğa ihtiyacım var. Ama yarın yeni bölüm geliyor. Pazar günü. Pazar günü yeni bölüm geliyor. Artık bu sefer yapamadığım şeyleri artık bugün yapacağım. Şimdi ilk defa yüklediğim için birazcık zor olacak. Yani biraz oynayamayacağım. Yani daha doğrusu kötü oynayacağım. Lütfen linçlemeyin. Sadece bilgisayardan alıştım ben. Normalde buraya hiç alışmadım. O kadar fakirim ki. Elimle kırıyorum toprakları. Duygu sömürüsü yapmayı bırak Çınar. Bence buraya hiçbir zombi giremez. Sizce? Bence çok korunaklı oldu. Hiç zombi giremez. Burayı önünü kapattık. Hem buradan gelebilirler. O yüzden bakın şimdi. Öyle güzel bir şey yaptım. Ana! Cidden yaptım ya. Tamam, artık nereden gireceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Çatıdan gir. Aslında şuradan tellerin üstünden atlasak. Yok ya, ben kendi aramda konuşuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kaç kere büyük? 1, 2, 3, 4 kat olmuş ama artık bir kat. Onların da var. Hadi gel, sen de şanslısın ha, benim yanıma geliyorsun. Aa, bunlara vurulmuyor. Peki buna? Evet, tabii işine gelince. Orada yangın mı vardı, bana mı öyle geldi? Ay kedicikle. O kim lan? Ha, korktum. Ana bunlar ne? Yes sir. O benim. O benim havuçlarım çalıyor. Tamam sen git. Ya ben niye alamıyorum? Ne satıyor acaba? Ben.
Bütün avuçlarını çaldım. Ha, şimdi ne yapacağım? Allah. Oho, bunda daha çok var ki. Bir daha vuracağım bak. Şimdi çaldım. Şimdi bir daha ekecek. Ana artık buğday kalmış. Koy onu. Lan. Şimdi gelebilirsin. Köylüyü dolandırmıyorum arkadaşlar kesinlikle. Elimde bitti, neyse. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitsin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Bir dakika. Ben nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Bir dakika, nasıl yapacağız? Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi anlayamadım. Bilmiyorum, tamam mı? Kusura bakmayın. El sallayayım da. Burada videomuz bitti. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.